Yaralanan 8 yaşındaki Eymen Avcı yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Yine maganda kurşunu, yine bir acı son. Düğünde havaya açılan ateş 8 yaşındaki çocuğun canına mal oldu. Olay İstanbul Sultangazi'de meydana geldi. Sokaktaki düğünde havaya ateş edildi. Kurşunlardan biri 3. katta balkonda duran çocuğa isabet etti. 8 yaşındaki Eymen Avcı çenesinden giren kurşunla ağır yaralandı. Hemen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen Eymen kurtarılamadı. Silah sıkanların uyarıları dinlemediği ortaya çıktı.
Düğün vardı. Gelin arabası gelince oldu olay zaten. Gelin arabası gelince olay patladı. Silahlar patladı yani. Ondan sonra bura karıştı. Abla yukarıdan bağırdı ki tanıyoruz da kendilerini. Böyle kendini bilmezler, eline silah veriyorlar. Kendini bir şey zannediyorlar. Hatta ben gidip uyardım da. Damat mıydı? Damadın akrabası mıydı bilmiyorum. Boğazıma sarıldı. Sen kimsin? Niye? Sen ne karışıyorsun?
Polisin olayla ilgili çalışması devam ediyor.